Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, son zamanlarda gelişen olayları hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Tahmin ettiğiniz gibi bugün de Semih Çelik cinayetinde gelişen olaylardan bahsedeceğiz. Şimdi e, arkadaşlar olayı bilmeyenler için hemen kısa bir özet geçeceğim. E, artık yani aklımızda da çok fazla kalmasını istemem. Sonuçta kızın bir yakını vesaire de videoyu görebilir. Fatih'te kasap olduğu öğrenilen on dokuz yaşındaki Semih Çelik, eski sevgilisi olduğu iddia edilen fakat bazıları da sadece okul arkadaşı olduğunu söylediği İkbal Uzuner'in kafasını kesip Edirne Kapı surlarından aşağıya atıyor. Ki aynı gün içerisinde de Eyüp Sultan'da bir sevgilisi daha ortaya çıkıyor bu elemanın ve bu sevgilisi Ayşenur Halil'i de aynı gün içerisinde öldürdüğü ortaya çıkıyor. Bu elemanın da İkbal Uzuner'e bir yıldır platonik aşık olduğu da belirtiliyor. Ki çocuğun İkbal'in babasıyla davası bile var. İkbal Uzuner'i o kadar darlıyormuş ki İkbal'in ailesi kızlarını açık öğretime vermek zorunda bile kalmış. Yani aslında okuldan almışlar kızını. Aile zaten bunu kendi içerisinde de tutmamış. Hani polise vesaire defalarca şikayette bulunmuş. Ama tabii işte bir sonuç alınamamış sonuçta. Ortada bir şey olmadığı için. Siz de az çok biliyorsunuzdur zaten, bizim ülkemizde bir sonuç olması lazım. İlk önce önüne geçmek asla yok. Her neyse, Semih Çelik bir gün İkbal'in ailesini arıyor ve kendisinin bir sevgilisi olduğunu söylüyor. Kızlarının da takıntısı olmadığını belirtiyormuş. Ama tabii ki ailesi kızlarının tedbirini elden bırakmıyor. Tedbir dediğimi de hani böyle küçük bir şey sanmayın. Kızlarını asla yalnız bırakmıyorlarmış. Fakat ne oluyorsa e, İkbal Uzuner yarım saat bir yalnız kalıyor mu? Semih Çelik'le buluşuyor mu? Bir olaylar oluyor ve cinayet işleniyor. Kısaca hemen olayı da biraz daha özetleyeyim. Semih Çelik kızı Edirne Kapı sularına çıkartıyor ki kızın da o esnada çığlık attığı belirtiliyor aslında. Ama hani nasıl oluyor da etraftakiler bir hani bir koruma içgüdüsünde bulunuyor, ben onu anlamadım. Yani sonuçta hani siz de düşünün, sokağınızda bir tane kız bağırsa, çığlık atsa bir bakarsınız değil mi? Ama hani etraftakilerin umurunda bile olmamış. Daha sonra da kızın kafasını kesip annesinin önüne atıyormuş. Daha sonra zaten çocuk e, kendini aşağı atıyor. Hepiniz biliyorsunuzdur bu dönen videoları falan. Hani buraya zaten koymam onu da Twitter'da vesaire ufak bir araştırdığınız zaman direkt önünüze çıkıyor. Çocuğun kendini aşağı atması da çıkıyor. Kızın işte kafasının kesilmesi vesaire de çıkıyor. Ama izlemenizi tavsiye etmiyorum tabii ki. Her neyse, olaylardan sonra Semih'in babasının da ifadesi alınıyor. İfadesinde Semih Çelik'in uyuşturucu bağımlısı olduğunu söylüyor ki hastane kayıtları da var bunun. Ayrıca bir kez de intihar girişiminde bulunmuş. Bunların hepsi zaten kayıtlı bir şekilde görünüyor. Hani yalan bir iftira vesaire değil. Şimdi zaten arkadaşlar bunları az çok duymuşsunuzdur. TikTok'tan, oradan buradan vesaire hani biliyorsunuzdur. Sonuçta hepimiz sosyal medya kullanıyoruz ve bu arada da bunlar dönüyor.
Şimdi asıl bugün konuşacağımız olay son gelişmeler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar adli tıp sonucunda katil Semih Çelik'in surların burçlarına parçalanmış bedenini çıkardığı İkbal Uzuner'in bedenini surun hemen içerisindeki gizli bir odada parçalara ayırdığı tespit edilmiş. Yani aslında olaydan dört saat önce bunu yapmış. Edinilen bilgiye göre de Semih Çelik surdaki bu gizli bölmede İkbal Uzuner'le birlikte yaklaşık dört saat geçirmiş. Yani aslında dört saat önceden kesiyor, hazırlığını yapıyor. Daha sonra o burçlara çıkmayı başarmış. Artık nasıl yapmış ben de anlamadım. Bir de hani gizli bölme denmiş. Burada bir hani hiç mi kimse yok onu da anlamıyorum. Çantasında bıçaklar varmış. Bıçakları gizli bölmeye sokuyor. Kızı da sokup zaten ondan sonra e, bildiğimiz olaylar yaşanıyor yani. Şimdi bu konu hakkında da bazı yorumlar gelmiş. Onları biraz e, size okuyayım Twitter üstünden. Şimdi arkadaşlar aslında birkaç farklı e, teori ortaya atılmış. Şimdi e, bir tarafta şunu savunan arkadaşlar var. Tek başına yapamamıştır diyorlar. Çünkü sonuçta çocuğun aslında fiziksel de belli birazcık. Hani e, zayıf bir çocuk, hani kaç kilo taşıyabilir? Hani kızı tek başına ne kadar taşıyabilecek? Onlar göz önünde bulundurarak hani tek başına yapamaz denmiş. Ki haklı olma payları da var. Hani bence de çocuk o cesareti nereden alıyor? Ayrıca etrafta hani kimsenin müdahale edilmemesi nasıl sağlanıyor vesaire. Hani bunlar göz önünde bulundurulduğu zaman biraz mantıklı gelmedi de değil hani açıkçası. Şimdi ikinci bir teori de arkadaşlar beraber bir ayin yaptıkları üstüne. Şimdi ayin de satanizm ayiniymiş. E, İkbal de bunu kendi isteğiyle yaptığı söyleniyor. Hani kendi canını, ruhunu teslim ettiği söyleniyor aslında kendi isteğiyle beraber. Ama e, bunu da kuzeni e, bir TikTok videosu atıyor. Onu ben koyarım muhtemelen buraya. Onunla yalanlıyor. Hani kedileri sevdiğini vesaire gösteriyor. Zaten satanizmi ufak biliyorsanız kedilerle ilgili olayı da biliyorsunuzdur. Kalan e, görüşlerde ise artık hani bu haberlerin paylaşılmaması gerektiğini savunuyor ama aslında paylaşmak da bir nevi mantıklı geliyor ki artık yani bunu zorla insanların beynine sokmak lazım arkadaşlar. Çünkü bunlar gizlendiği sürece kimse görmüyor. Herkes her şeyi sütten çıkmış ak kaşık sanıyor yani.
Her neyse, bir de son kez arkadaşlar, e, bu Semih Çelik'i seven bir tayfa var. Bunu anlamıyorum ben. Hani TikTok'ta, Instagram'da, Twitter'da her yerde seven bir hani bir fan topladı kendine. Nasıl oldu onu da ben anlamadım. Hani bir örgüt mü vardı? Ne oldu da bu adamı bu kadar savunuyorlar? Şimdi e, Adıyaman'da yaşayan Umut Başak diye bir eleman var arkadaşlar. Hani ismini, cismini, her şeyini veriyorum ki hani tanıyan varsa da artık yapsın yapacağını. İlk önce paylaştığı videoyu, sonra da tutuklanma anını göstereyim sizlere ben.
Bahsettiğiniz kadınlar kim ya? <laughs> Surlardan fırlattıklarımız mı?
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds, my truth bleed. Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds, my truth bleed.
Evet arkadaşlar, yani bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Hani kısaca olayı artık giriş, gelişme, sonuç olarak size her şeyle özetledim. Hani olayda da artık yeni bir şey çıkacağını çok sanmıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.